Bir okula giderler, harfleri öğrenirler.
Panellerimiz yüz yılın güneşin doğasın diye.
Of. Bu kız nerede kaldı?
seksen beş milyon ülkemizle enerjimiz birlikte.
İki saattir bekliyorum.
Rüzgarla, güneşle, suyla birlikte sürdürülebilir geleceğe.
Of.
R E G Enerjik Enerji.
Ee, arkadaşlar burada sıkılmış size göndereceğim.
Hayata enerjimiz var.
Allah Allah.
Ziraat Bankası sunar.
Geç kaldım mı çok? Çok.
Arıcılık konusunda faaliyet gösteren işletmelerin sayılarının artırılarak bu alanda üretim ve kalitenin yükseltilmesi, kırsal alanlarda istihdamın geliştirilmesi ve alternatif gelir kaynaklarının oluşturularak bölgesel kalkınmanın sağlanması amacıyla çiftçilerimize yüz elli bin Türk lirasına kadar kredi imkanı sunulmaktadır.
Aa, ne yapıyorsun ya? Seni öğretmene söyleyeceğim. Canım çok acıdı. Hatta, hatta müdüre gidiyorum. Melek. Allah Allah, ben ne yaptım ki yani?
Ziraat Bankası sundu.
Sadece düşürdüm.
Arabam nokta com'a değerinde
Birazdan öğretmen gelecek.
Hem de on beş dakikada paran cebinde, güvenli aracını satıyorsun.
Birazdan öğretmen gelecek. Ay arkadaşlar pardon.
Ramazan geldi, hoş geldi. Banka hediyesiyle geldi. Ramazan ayı boyunca anlaşmalı market, kasap, manav ve şarküterinizden bankartınız ile tek seferde yapacağınız yedi yüz elli T L ve üzeri her alışverişinize yetmiş beş T L, toplam yedi yüz elli T L Bankkart lira hediye.
Öğretmenim, öğretmenim. Öğretmenim, öğretmenim. Efendim.
Bankkart, Ramazan'da da seni düşünüyor.
Şey, Melek beni sıramdan düşürdü.
Ucuz olduğu için büyük
Tamam, hemen geliyorum. Sen burada bekle.
Verona beş yüz gram makarna
Melek. Kızım, sen bu aralar yaramaz olmaya başlıyorsun.
Ramazan sofralarının mahareti sizden, lezzeti Sinangil'den. Siz de altmış yıl altmış tarif nokta com adresine gelin, aile yadigarı tarifleri keşfedin.
Şu oğlanı bekleyeyim en iyisi.
Hayırlı Ramazanlar.
Çocuklar, yeni konuya geçeceğiz. Bölme işlemleri.
Yeni konu.
Herkes matematik defterini alsın dolaptan.
Yerel seçim için geri sayım sürüyor. Seçim meydanları ısınıyor.
Kızım Melek sen en son.
Cumhurbaşkanı Erdoğan yoğun miting programına devam ediyor.
Gel yanıma.
Seçim yarışında İstanbul, Ankara ve İzmir'de son durum ne?
Ay pardon arkadaşlar.
Anketler ne söylüyor?
Bazen de düşüyorlar.
Ve muhalefet.
Ay.
C H P'deki değişim para kuleleri mi? Kumpas söylemleri, gündemdeki son gelişmeler masaya yatırılacak.
Kızım sen tek oturacaksın.
Mustafa Taştan doğrusu ne diye soracak. Konukları hukukçu yazar Rahim Er, Akşam Gazetesi yazarı Kurtuluş Taiz ve Arega Survey Genel Müdürü Yusuf Akın cevaplayacak.
Çocuklar geçin bakalım şu bir yere. Melek. Melek tek oturacak.
Doğrusu ne? Bu akşam yirmi bir on beşte yirmi dörtte.
Aldım hocam.
Dur, e, dur solda da masa vardı burada. Kimin? Sen tek mi oturacaksın? Neyse gel sen. Sen de tek otur bence, onlarla ilgilenme sen. Gel kızım. Herkes aldı mı? Çocuklar. Tamam kızım, git sen de al. Ah, alamadım. Aldım. Ee, çocuklar. Şimdi herkese size kağıt hazırladım burada, sınav. Çocuklar başlıyoruz dersimize.
yirmi dörtten Mutlu Hafta Sonları, ben Duygu Göktürk, gelişmelerle birlikteyiz.
Evet.
Çanakkale'nin Eceabat ilçesi açıklarında düzensiz göçmenleri taşıyan lastik botun batması sonucu ölen yedisi çocuk yirmi iki kişinin cansız bedenine ulaşıldı.
Bir yuvarlak. Tamam. Artı eşittir.
Arama çalışmaları sürüyor.
Evet.
Eceabat ilçesi açıklarında batan bottaki düzensiz göçmenler için başlatılan arama kurtarma çalışmaları sürüyor.
Kim tahtaya kalkmak ister? Parmak.
Bir uçak, iki helikopter, İHA ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'yla diğer kurumlara ait on sekiz bot çalışmalara katılıyor.
Parmak. Parmak.
Aynı zamanda yürütülen arama kurtarma çalışmalarında beş yüzün üzerinde personel görev alıyor.
Kim tahtaya kalkmak ister?
Çalışmalarla ilgili son detayları Çanakkale Valisi İlhami Aktaş paylaştı.
Tahtaya. Parmak kaldırsın.
Vali Aktaş, düzensiz göçmenlerden ikisi kendi imkanlarıyla, dördünün sağ kurtulduğunu, yedisi bebek ve çocuk yirmi iki kişinin de cansız bedenlerine ulaşıldığını kaydetti.
Kim tahtaya kalkmak ister? Mehmet gel. Şimdi buradaki yuvarlağı görüyorsundur.
Öte yandan kurtulanlardan
Evet.
Şimdi onu böl ortadan.
iki kişinin kendi çabalarıyla Eceabat'a bağlı Büyük Kemikli sahiline
Böldüm.
Şimdi say.
ulaşarak yetkililere botun battığı bilgisini verdiği öğrenildi.
Bir, iki.
Şimdi bir artı bir eşittir yaz.
Batan bottan denize düşen göçmenleri arama çalışmaları sürüyor.
Bir artı bir eşittir.
Kaç oğlum?
İki öğretmenim.
Aferin, otur. Hem de çocuklar toplamayı öğreniyoruz sayede. Şimdi iki tane yapalım.
Kaçı sınıf?
Kalp.
Kaçıncı sınıf?
Ne?
Kaçıncı sınıf?
Yerel seçime on dört gün kaldı.
Beş.
Bir, bir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan yerel seçim çalışmaları kapsamında il il geziyor.
Bir de şey yapalım. Yuvarlak.
Dün Van ve Hakkari'deydi. Bugünse Erzurum'da olacak.
Tahtaya iki kişi çağıralım.
Vatandaşlara seslenecek. Programını yirmi dört ekibinden Yağmur Yıldız takdim ediyor.
Tahtaya iki kişi çağıralım.
Takip ediyor Yağmur.
Oğlum sen yaptın.
Duygu Göktürk merhabalar.
Tekrar yapmak istiyorum hocam.
En sıcak gelişmeyle başlayalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan uçağı geçtiğimiz dakikalarda Erzurum'a indi.
Başka parmak?
Saatler on dört otuzu gösterdiğinde Cumhurbaşkanı Erdoğan seçmen karşısında olacak.
Ali ve Mehmet.
Dün iki ilde miting gerçekleştirdi.
Yok.
Başkanı ardından da akşam saatlerinde indi.
Tahtaya herkes kalkar. Hiç Melek kalkamadı.
Anadolu'nun doğu illerinde miting Cumhurbaşkanı Erdoğan tam da doğu bölgesindeki son mitingde bugün Erzurum'da olacak.
Teneffüs çalar. Dıt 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 dıt. Melek gel yanıma, müdüre gidiyorsun.
Ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan rotasını Konya'ya çevirecek.
Yok yani o hocam.
Şöyle hemen
Hocam değil, öğretmenim.
uzatalım. Kameraman arkadaşım Kerem Aydoğdu ile birlikte yüzlerce Erdoğan'ın yaklaşık yarım saat sonra burada olmasını bekliyoruz ama bir yandan da protokol konuşmaları başladı.
Geç müdürle.
Erzurum'da AK Parti mevcut Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen'le yeniden tamamında da yine Cumhur İttifakı ortaklığında üç ilçede M H P'nin adayı, geri kalan on yedi ilçede AK Parti'nin adayı desteklenerek seçime gidilecek.
Ee, şey müdür oldum. Ee, şey Melek bir tane e, öğrencimizi e, masadan düşürmüş. Melek.
Tabii baktığımızda Türkiye'nin sandık başına gitmesine yalnızca on beş gün kaldı.
Melek senden ilk defa böyle bir şey duyuyorum.
Bugün takvim yaprakları on altı Mart'ı gösteriyor.
Ö- öğretmenim siz gidebilirsiniz.
otuz bir Mart'ta geri sayım başladı. Türkiye sandık başına gidecek. Saha oldukça hareketli. Erzurum'da da miting alanında olmaya başladı. Seçmenler hem Ay Yıldızlı Türk bayrağı hem de AK Parti bayraklarıyla miting alanını dolduruyor.
Evet Melek.
Tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dün verdiği mesajları hatırlatalım. Ee, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin Dem İttifakı'na ilişkin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ve para sarma görüntüleriyle birlikte sürecin daha da karanlık ve kirli bir hale doğru evrildiğini seçmene anlattı Cumhurbaşkanı Erdoğan.
<laughs> Tek ayakta bekle şurada.
DEM Parti'de de kimin iradesi kimin yönetiminde belli değil ifadelerini kullandı.
Öğretmenim gelebilirsiniz.
Peki bugün Erzurum'dan hangi mesajları verecek?
Heh.
İşte onları da ilerleyen dakikalarda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın miting alanına gelmesiyle elbette takip ediyor ve seyircilerimize aktarıyor olacağız.
Ee, biraz dışarıya çıkabilirsin.
Erzurum miting alanında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gelmesine yaklaşık yarım saat kaldı.
Evet, aşağıda kalmazsa onları da öldürürüm. Onları da döverim.
Sözü yeniden size bırakalım.
Evet, Yağmur Yıldız aktardı. Teşekkür edelim ve kolay gelsin dileyelim ve devam edelim sıradaki haberle.
Çocuklar!
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sevdam dediği İstanbul her seçimde İstanbul mitingiyle rekorlar kırıyor.
Çocuklar! Çocuklar!
otuz bir Mart yerel seçimi öncesinde AK Parti'nin yeniden Büyük İstanbul mitingi için detaylar netleşti.
Gelin! Pardon.
yirmi dört Mart Pazar günü Atatürk Havalimanı'nda Cumhurbaşkanı Erdoğan yine milyonlara seslenecek.
Ne oldu hocam?
Aziz İstanbul,
Ee, ben seninle birazcık konuşurum. O sırada müdürler.
sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum.
Kaç ne zaman inince, teneffüs bitince, tekrar teneffüs çalınca ve teneffüs bitince.
Seçim kronometresi işliyor, geri sayım sürüyor. İstanbulluların büyük bir heyecanla beklediği yeniden Büyük İstanbul mitinginin detayları netleşti. Cumhurbaşkanı Erdoğan yirmi dört Mart'ta milyonlara seslenecek.
Dıt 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 dıt.
Ay ve güneş ezelden iki İstanbulludur.
Öğretmenim gidelim mi sınıfa?
AK Parti'nin Büyük İstanbul mitingi Atatürk Havalimanı'nda yapılacak.
Evet.
Detayları AK Parti İstanbul İl Başkanı Osman Nuri Kabaktepe açıkladı. Saat on dörtte Cumhurbaşkanı Erdoğan, sevdam dediği İstanbul'a seslenecek.
İstanbul benim canım, vatanım da vatanım. İstanbul, İstanbul.
Hocayı alalım.
Kabaktepe paylaşımında yeniden İstanbul, sadece İstanbul diyerek çıktığımız bu yolda Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde yeniden Büyük İstanbul mitinginde buluşuyoruz.
Çocuklar, Melek neden burada değil diyorsanız orada kalacak. Çocuklar bedenle çıkabilirsiniz. Ben bir şey bak dışarıya bakacağım.
Hazırız, kararlıyız ve azimle İstanbul için çalışıyoruz.
İsterseniz gelmeyin.
Tüm İstanbullu vatandaşlarımızı bekliyorum ifadelerini kullandı.
İstanbul yapar mı? İstanbul sandıkları patlatır mı?
O sırada müzikler.
Allah sizlerden razı olsun.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın özellikle İstanbul'da düzenlediği mitingler büyük yankı uyandırıyor.
Melek.
yediden yetmişe yüz binlerin katıldığı mitinglerde vatandaşlar unutulmaz bir güne imza atıyor.
Hadi bakalım tek ayakta tokat.
Sabahın erken saatleri
Biz İstanbul'u çok seviyoruz. Ama çok seviyoruz.
<laughs>
C H P'nin Hatay Büyükşehir Belediye Başkan adayı Lütfü Savaş seçim çalışmalarında oldukça zorlanıyor. Depremzede vatandaşlar Lütfü Savaş'a tepki gösteriyor.
Evet, gidebilirsin artık.
Yine o anlardan biri kayda alındı. Durumu fark eden Lütfü Savaş ise bölgeden uzaklaştı.
Kulun yok, geleydin vatandaşının yanında olaydın başkanım. Diyeydin ki benim hiçbir şey gelmiyor elimden. Sadece yanınızda olmak geliyor diyeydin.
Öğretmenim Melek
Bugün ben sizinle birlikteydim.
Hatay'da depremzedelerin tepkisi dinmiyor.
dışarıda.
C H P'nin Hatay Belediye Başkanı adayı Lütfü Savaş seçim çalışması yapmakta zorlanıyor.
Çıkabilir. Ben hep buradayım.
Geleydin vatandaşının yanında olaydın başkanım. Diyeydin ki benim hiçbir şey gelmiyor elimden.
Melek yanında duracak.
Sadece yanınızda olmak geliyor diyeydin. Bugün ben sizinle birlikteydim.
Of ya, bunlar da çok abartıyor.
C H P'nin aday belirleme döneminde en zorlandığı illerden biri Hatay oldu. Lütfü Savaş ismi Hatay'da tepkilere yol açtı.
Bunlar neden abartıyorlar?
Hatta protestolar kameraya yansıdı.
Alt tarafı dur. Yani o da yanlış oldu.
Öyle ki son güne kadar belirlenen adayın değişeceği konuşuluyordu.
Of ya, ben Melek'i çok seviyorum ama.
Aday değişmedi ancak seçim çalışmaları güçlükle sürdürülüyor. C H P'nin Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı adayı
İfadeleri kullanıldı.
Yerli ve milli olarak üretildi.
Haydi bakalım gidebilirsin, oynayabilirsin.
İlk test uçuşunu başarıyla tamamladı.
Yes!
Türkiye beşinci nesil savaş uçağı üreten sayılı ülkeler arasına girdi.
Telefona Hı?
Kaan dünya medyasında gündem
Ne?
Oo, siz benim öğretmenim mi olacaksınız?
olmaya devam ediyor. Bu kez Avustralya Askeri Havacılık Tarih
Ben yeni öğrenciyim.
Aa evet.
Kuruluşu Kaan paylaşımı yaptı.
On the twenty-first of February twenty
Öğretmen ismi Fitnat Hoca'ydı.
Evet.
twenty-four, a new fifth-gen fighter took to the skies.
Fitnat Hoca.
The Turkish Aerospace Industries T F Kaan
Evet, ben sizin öğretmeniniz olacakmışım.
Evet.
is Turkey's first domestically built modern fighter.
Yani siz benim öğretmenim olacakmışsınız.
Evet.
Kuruluş sosyal medya hesabından on üç dakikalık bir video paylaştı.
O zaman ben de dışarıda olabilir miyim?
Dur
Bunlar dışarıda.
Kaan'ı inine burnuna inceledi.
ben sana harflerin hepsini burada uzun tahtada yazayım.
Birçok özelliğine vurgu yaptı. Türkiye'nin Kaan'la A B D, Rusya ve Çin gibi beşinci nesil savaş
Vırr söyleyeyim.
Hepsi aklımda.
uçağı üreten ülkeler arasına girdiğine dikkat çekti.
Tamam, aferin.
This makes the T F Kaan more expensive per unit than the F thirty-five export model.
Sana birleştirmeyi de öğreteceğim yarın, tamam mı?
Despite this, the price has not dissuaded Turkey.
Ben biliyorum iki artı iki dört.
Hayır, birleştirme harfleri.
This is likely because the T F Kaan can do
A, L, I.
Ali.
Aferin. Tamam, sen on, onlarla oynayabilirsin.
Kuruluş, Türkiye'nin son yirmi yılda yerli savunma sanayine verdiği öneme vurgu yaptı.
Yay. Ve annesi babası gelince.
Türkiye'nin yatırımlarının meyvesini topladığını belirtti.
Evet, biz annesinin ve babasıyız.
Aa, galiba siz başka bir ülkeden geliyorsunuz.
Ee, Evet, Almanya'da geliyoruz.
Aa, ne güzel işte.
Maltepe Gülensu Mahallesi'nde sokak üzerinde bilinmeyen bir nedenle
Benim annem de Almanya'da yaşıyor.
Ee,
çökme meydana geldi. Mahalle sakinleri durumu Maltepe Belediyesi'ne bildirirken
neyse, yazdırdık buraya işte.
Hayatım, ben onu tanıyorum.
otuz gündür yola hiçbir müdahale yapılmadığı öğrenildi.
Ben de tanıyorum sizi.
Ay, unutmuşum. Gelin birazcık sohbet edelim.
Sokak boyunca yol çöktü, evlerin üzerine yıkılmak üzere olan yola otuz gündür Maltepe Belediyesi olası bir
O sırada çocuklar.
Yarıldı, yarıldı böyle. Ondan sonra bayağı çöktü.
Adres Maltepe Gülensu Mahallesi.
Ben sizin yeni arkadaşınızım.
Bir sokak üzerinde yaklaşık otuz gün önce çökme meydana geldi.
Ve herkes korkuyor.
Çökmenin etkisiyle yolu taşıyan ve yanında gecekondu evlerin bulunduğu istinat duvarı da zarar gördü.
Merhaba. Ben sizin arkadaşınız olacağım.
Yaşanan durum mahalle sakinleri tarafından Maltepe Belediyesi'ne bildirildi.
Kim benimle arkadaş olmak istiyor?
Olay yerine gelen ekipler evlerin üzerine çökmek üzere olan yola araçların giriş ve çıkışını kapatacak demir bariyerler koydu.
Ee,
Ellerini tutmuş ve dönüyorlar.
Ancak C H P'li Maltepe Belediyesi tarafından hiçbir önlem alınmadı.
<laughs> Çok eğlenceli.
Yaklaşık otuz gün geçmesine rağmen yol üzerinde hiçbir çalışma başlatılmaması Gülensu Mahallesi sakinleri tarafından tepkiye neden oldu.
Ben de siz de gelin. Allahu Ekber. Ee, bizim arkadaşlar öyledir.
Belediye işte getirdi bu şeyleri.
Allah!
aa, çılgın mısınız siz?
Allah!
Bir ay yakın oldu. Yani önce de
Durun ya çocuğu rahat bırakın.
çok yarıldı burası. Ondan sonra işte bu yapılacak
Ah,
Dıt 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 dıt. Aa, e, şey şimdi burada kalabilirsiniz. Gidebilirsiniz. E, e. Oğlunuza ben bakarım. Çocuklar, haydi yukarıya.
Diyarbakır ve İstanbul merkezli beş ilde
Operasyonlarda çok sayıda dijital materyali de ele geçirdi.
Çocuklar, yeni arkadaşınızla tanışın bakalım.
En dikkat çekenlerden biri de şüphelilerin mağdurlarla yaptıkları görüşmelerin telefon kayıtları oldu.
Tamam kardeşim, zaten biz de biliyoruz. Hani senin bilgilerin elimizde zaten.
Evet oğlum, yanıma gel.
Çete parayı eldenci diye tabir edilen kurye yoluyla teslim alıyordu.
benim ismim O Onut. Umut. Umut.
Yapılan
Benim ismim Umut.
Umut.
operasyonlarda kurye de kıskıvrak yakalandı.
Umut. Aa, onun, e, çocuklar, kim ilk önce tanışmak ister?
Amasya'da bir kişi çakmağına gaz doldurmak istedi. Ne olduysa o anda oldu.
Melek.
Çakmak bir anda alev alıp patladı. İşte o anlar.
Benim ismim Melek.
Benim ismim de Umut.
Görüntüler Amasya'nın Göynücek ilçesinden.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Bakkal işleten bir kişi çakmağa gaz doldurmak istedi.
Ben de.
Patlama da tam o anda yaşandı. Yüzü aniden alevlerle karşı karşıya kaldı.
Başka?
Panik anları güvenlik kamerasına olmadı.
Yani bu dönemde e, nöbet, dışarıdaki nöbet.
Başka?
Hmm.
Edirne Hamzabeyli'den yurt dışına çıkmak için bekleyen tırlar yaklaşık yirmi kilometrelik kuyruk oluşturdu.
Ali. Sen misin oğlum Ali?
İhracatın sahadaki kahramanları bu Ramazan'da zifiri
Ne bu Mehmet'ti.
Ha pardon Mehmet, Mehmet.
karanlıkta sahur yapmak zorunda kaldı.
yirmi kilometrelik bir tır kuyruğu ve zifiri karanlıkta yapılan sahurlar.
Benim ismim Mehmet. Benim ismim de Umut.
İhracat kahramanları bu Ramazan'ı da
Tanıştığımıza memnun oldum. Ben de memnun oldum.
Ali
yollarda geçiriyor.
Vallahi evden uzaktayız, mecbur abi iş gereği olması gerektiği gibi.
gelebilirsin şimdi.
İşte sahurumuzu dolapta yapıyorum.
Benim ismim Ali. Benim ismim de Umut.
Saati geldiğinde, vakit yaklaştığında.
Tanıştığımıza memnun oldum. Ben de memnun oldum.
Ya zor oluyor tabii ki şu an mesela Ramazan ayında bu soğukta, e, bu yani bu sıralarda yani titreyerek yemek
Elif. Merhaba, senin ismin ne?
Benim ismim Umut.
yediğimizi gördüğünü düşünebilirim.
Avrupa ülkelerine yük taşıyan tır şoförleri Hamzabeyli sınır kapısındaki yirmi kilometrelik tır kuyruğunda sahur yapmak zorunda kaldı.
Benimki de Elif. Tanıştığıma memnun oldum.
Tutmak için zor şartlar altında sahur
Herkes tanışınca.
Tır parkı olsa, tır parkına arabayı çekip
yapmışlar.
Evet, gel sonuncu.
de orada rahat rahat yapabilsek daha iyi olacak.
Biz alıştık on sekiz senedir bu yollardayız. Böyle devam ediyoruz yani. Ramazan böyle geçiyor işte bizim için.
Tır sürücüleri yaşanan kilometrelerce tır kuyruğunun sebebini Türkiye'nin
Benim ismim Ahmet.
Gösteriyor zaten. yetmiş beş liradan başlıyor fiyatlar. İşte şalların falan fiyatları beş yüz elli altı yüz liraya kadar çıkabiliyor.
Benim ismim Umut. Tanıştığımıza memnun oldum. Tanıştığımıza memnun olmadım.
Tabii ki içeride daha çok çeşit var.
Bu biraz sevmedi. Sevmedi Umut'u.
Onu söyleyebilirim sizlere. Turistler yine alışveriş yapıyorlar zaten.
Oğlum Umut.
Merhaba.
Ben bir şey mi yaptım hocam?
Merhaba.
Öğretmenim. Bir şey mi yaptım ben?
Aa, Türksünüz.
Ay.
Nereden geldiniz?
Oh, kafam karıştı.
Almanya'da, Almanyalardan buralara geldiniz. Siz ne kadar oldu geleli?
Neydi senin ismin?
Ahmet.
Dört
Ahmet.
Ahmet.
gün. Nereleri gezdiniz?
Ne?
Onunla güzel tanışıyorsun.
Nereleri gezdiniz?
Hayır, ben onu sevmedim.
Beşiktaş, Kadıköy, başka?
Neden?
Güzel bir arkadaşa benzemiyor.
Fatih Taksim. Kafileyle mi geldiniz?
Klasik bir çocuk.
İkiniz mi?
Klasik çocukları sevmem.
Ha, tek gel.
Süper çocukları severim.
Gel sen benim yanıma gel.
Nedenmiş hocam?
Gel.
Neden?
Gel dedim.
Gelemem çünkü benim sizin hak, benim hakkım, sizin hakkınız yok.
Oğlum okuldan atıldın.
Oh tamam geldim be. Siz de bir abartıyorsunuz.
Çocuklar, herkes onunla çok oynamayın. Herkes onunla artık oynasın.
Ya bu da tek başına oturacakmış, o yüzden buraya geçmiş.
Tek başına oturuyorsun.
Tamam.
Bu konağı hanım belirleyeceksin.
Nereye geçeceğim hocam?
Bir dediğimi iki
Öğretmenim.
Sen Meleğin yanına geç. Gel.
Yoksa sana salarım oradan.
Mahmut.
Ben
Umut, Umut pardon. Evet çocuklar.
Ahmet sen çıkmıyorsun.
Of, söyleyecektiniz zaten. Benim ismim hem Ahmet değil.
Evet.
Doğru.
Diğer herkes çıkabilir.
Öğretmenim isterseniz müdür, müdürü pataklamaya gidebilirim.
Hayır. Gitmiyorsun.
Gidiyorum ben müdür.
Burada arkadaşlar müdür geçti. Başka müdür geldi.
Müdür abi.
He.
Benim ismim aslında Ahmet değil, biliyor musun?
Evet.
Ne?
Buna başka hiçbir işlem uygulamayacağız.
Benim ismim aslında D S.
Bir tek çıkardıktan sonra biraz zeytinyağı ekledim.
Kaldır, indir, kaldır, indir. Bunu yap.
Nereye gitti ya bu hoca? Müdür abi! Allah! Ya.
Ve başka bir yeni öğrenci katılıyor.
Bir baktım sapasağlammış. Sapasağlam dönmüş.
O zaman kimse bir şey yapamaz.
Merhabalar, ben yeni öğrenciyim ve her şeyi de biliyorum.
Sana
Bebek.
Elimizde bir delil yok ki. Ama ya jandarma yakalarsa
<laughs>
Öğretmenim bu arada gittim de müdürü patakladım.
hükmü idam olur.
İsterseniz gidin de bakın.
Burada kalırsa Latif
Yok yok. Gel
Bakın bakın.
savcımız
kızım.
Bakın siz bakın. Bakmazsanız siz de pataklarım.
mecbur gitmek zorunda.
Sen kimin yanına geçirmek istersin? Hı. Tamam. Sen kalk oğlum. Onun yanına.
Sen hep böyle gözü kara mıydın?
Oturmayacağım orada.
Senin kadar değil.
Benimle gözü karalığımı gördün.
O nereye geçecek oğlum?
Sizin yanınıza geçsin hocam. Veya B D.
Yıllar sonra çıkıp geldin. Ağalara, beylere hüküm sürttürüyorsun.
Ya benim yanıma geçecek.
O senin yanına geçecek.
Korkum yok.
Ya o benim yanıma geçecek.
Güçlüsün.
Veya siz müdüşe gideceksiniz.
Ama ben bilirim.
Benim yanıma oturmayacak, oturacak diyorsanız müdüşe gidersiniz.
Sen gücünü babandan alırsın. Onun anıları seni diri tutar.
Bak bunu ben istemiyorum.
Kimi istiyorsun?
Sadece beni mi?
Hiç kimseyi.
Senin üzerinde yalnızca kıyafetleri var.
Oğlum o zaman sen kiminle oturacaksın?
Seni diri tutmadı mı?
Benimle oturur musun?
Otururum hocam.
Öyle.
Geç.
Canım çok acıyor ya.
Bezenlerimiz bile aynıymış babamla.
Evet çocuklar. Dıt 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 dıt.
Bak hocam.
Dıt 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 dıt.
Masaya çıkmış. Hocam.
Ne?
Kaybettiğim o kadar çok şey var ki.
Mü- müdüre gitmezseniz bak D S olur bak.
Bak. Döndük dolaştık rüyalarımızdaki mağarada buluştuk yine.
Benim ismim aslında D S. Müdüşe gitmezseniz sizi öldürürüm.
Adının ne zaman geldiğini ikimiz de bilmiyoruz.
Çabuk gelin. Yoksa D S çaplığı geliyor.
Bir gün öğreneceğiz.